Evet, merhabalar. Bir haftayla daha karşınızdayız. Bu hafta özellikle manga sektöründe çok fazla olay oldu. Hız kaybetmeden hemen geçelim. İlk olarak Gerekli Şeyler, Frankenstein, Dead Dead Demons üçüncü cilt ve İblis Keser'in on sekizinci ciltleri yakında olarak paylaşıldı. Büyük ihtimal Ağustos'un ortasına kadar üç ciltte çıkacaktır diye umuyorum. Şayet matbaa kaynaklı bir sıkıntı yaşanmazsa. Ardından uzun zamandır beklenen yeniden baskılar duyuruldu. Sırasıyla İblis Keser'in bir ve beşinci ciltleri, Jujutsu Kaisen'in yedi ve sekizinci ciltleri, Naruto altı, yedi, kırk beşinci ciltler, One Piece on üç, on dört, otuz ve otuz birinci ciltler, Titana Saldırı on dört, on beş ve yirmi yedinci cilt. Özellikle yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz çok uzun zamandır beklenen ciltler. Umarım yirmi sekiz ve yirmi dokuzda yakın zamanda raflarda yerini alır. Son olarak da Tokyo Ghoul'un beşinci cildi. Yani Tokyo Ghoul'un beşine çok gerek yoktu bence ama. Hatta şöyle ufak bir kontrol yapmak istiyorum. İblis Keser'in çok fazla cildi tükenmiş bu arada. bir, beş, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dördüncü ciltleri tükenmiş. Bakalım on beşin ne kadar stoğu var. Son zamanlarda gerekli şeyler biraz daha baskıyı azaltıp daha hızlı basmaya çalıştıkları için yavaş da geliyor biraz. on beşinci ciltten de yedi yüz kırk sekiz adet kalmış gerekli şeylerin kendi mağazasında. O da artık bu yaz içinde tükenir diye düşünüyorum. Jujutsu Kaisen'de yedi, sekiz, dokuz tükenmiş. yedi, sekiz tekrar baskı yapacak. dokuzda büyük ihtimal bir sonraki baskıda gelir. onuncu cildin stok durumu nasıl peki? on sekiz adet kalmış. Yani onuncu ciltte çok yakın zamanda tükenecek. on bire bakarsak yakın zamanda bir alışveriş yapmam zorunlu oldu gibi duruyor. on birinci ciltten de beş yüz altmış yedi adet kalmış. Bu da çok yakın zamanda tükenir. Ardından ne demiştik? Titana Saldırı'ya bir bakalım. Titana Saldırı otuz üç de tükenmiş. otuz bir otuz iki duruyor ama. O Titana Saldırı bayağı tükenmiş. on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz tükenmiş. Sonra yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz diye gidiyor. Peki otuz dört ne kadar kalmış, o önemli. otuz dörtten de otuz adet kalmış sadece. Bence elinizi çabuk tutun. Titana Saldırı'nın tamamlayabildiğiniz her şeyini tamamlayın. Şayet elinizde yoksa. Çünkü stok durumları bayağı kötü durumda. Onun dışında ne dedik? Tokyo Ghoul dedik. Tokyo Ghoul onuncu cilt de tükenmiş galiba, bu da e, baskı zamanında basılmıştı. on bir, on iki, on üç, on dört yoktu. Yani beş tekrar basılacak. Büyük ihtimal sonraki baskıda on tekrar basılır. Artık aradan birkaç cilt daha tükenmez. on bir, on iki, on üç, dörde de sonunda bir giriş yapabiliriz. Ama ben R'den de devam etmelerini isterdim açıkçası. R'yi galiba dörde kadar basmışlardı. Evet.
Şu an R'nin bir, iki, üç, dördü ve on altısı var. on altısı büyük ihtimal bayağı az kalmıştır zaten. Ki R'de özellikle yedi, sekiz, dokuz falan bayağı nadir ciltler konumunda. Hani o yüzden onda da bir en azından Tokyo Ghoul'dan bir cilt, R'den bir cilt şeklinde devam etseler çok daha güzel olur. Onun dışında One Piece ve Naruto demiştik. One Piece elli elli ikide tükenmiş bu arada. elli birinde büyük ihtimal bayağı az stok kalmıştır. elli üçünde az kalmıştır. Şimdi One Piece bir tükenmiş, on üç tükenmiş, on sekiz, on dokuz tükenmiş. Baskılı olanlardan tükenenler bunlar. Bizde hangilere basılacaktı? on üç, on dört, otuz, otuz bir. Yani on dört şu an tükenmiş olarak gözükmüyor ama büyük ihtimal stoğu çok az kalmıştır. Bu yüzden tekrar basılıyordur. Büyük ihtimal sonraki baskıda birinci ciltte tekrar basılır. Çünkü birinci cilt her zaman stokta olması gereken bir şey. Ne kadar kolay bulunuyor olsa bile. Evet, bir, on sekiz, on dokuz tekrar basılır belki. Sonra bir de işte otuz iki, otuz üç, beş demek isterlerse. Veyahut sadece eski ciltlerin tekrar baskısı olur, bilemeyeceğim. Ya da One Piece bir, One Piece on sekiz, otuz üç, otuz dört falan diye giderler. Ben de şu an eksik günceller dışında yirmi beş, otuz ve otuz üçtü yanlış hatırlamıyorsam. Artık otuz da tekrar basılacak. otuz üçte bir ara basılır alırız. Daha yirmi beş bile almadım, basılalı nice oldu ama. Ardından Naruto var. Şimdi Naruto'nun güncellerinden elli bir tükenmiş, elli duruyor hala. Şimdi Naruto iki tükenmiş. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı zaten yoktu galiba. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, üç, otuz dört, otuz beş. Naruto'nun baskıları bayağı tamamlanmış bu arada. Şu an toplam dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi bir cildin baskısı yok. dört cilde, üç cilde yeniden baskı geliyormuş. altıya, yediye, kırk beşe yeniden baskı gelecek. Yani Naruto'nun ilk ciltlerinde çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hani ilk on cildini baz alarak konuşuyorum. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı biraz sıkıntılı ciltlerdir. otuzlar biraz sıkıntılı ciltlerdir. kırklı ciltleri tamamladık sayılır zaten. kırk sekiz, kırk dokuz falan yakın zamanda tükenmiş ciltler. Bundan sonra tahminen kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz diye giderler. O kırklı ciltleri tamamlarlar. Veyahut kırk sekiz, kırk dokuz zaten daha yeni tükendi. İşte bizim dükkanlarımızda sağda solda ararsanız hala biraz daha uyguna bulabileceğiniz ciltler denerek kırklı ciltler bırakılıp işte o kalan yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı sonra otuzdan devam da edebilirler. Yani her türlü yeniden baskı olması güzel. Yeniden baskılar da bu kadardı sanırım. Evet. Yani bence güzel bir baskı listesi. Şayet ben Junji Ito baskılarını da bekliyordum. Özellikle bu kayıp kıtayla yaşanan husustan sonra, e, Tomie'yi kaybetmelerinin sebebi baskısı olması, olmaması. Bundan sonraki süreçte yeniden baskılara Junji Ito bazlı daha çok önem verirler diye düşünüyordum.
Hatta şu an bir bakmak istiyorum. Junji Ito'nun hangi eserleri yok onu görebilir miyim acaba? Tomie, insanlığımı yitirirken ve korku kesitleri yok şu an. Kalanları var sanırım. Emin olmamakla birlikte hepsini işaretlememişler çünkü. İnsanlığımı yitirirken yakın zamanda tükenmiş bir eser zaten. Korku kesitleri bayağı zamandır yok. O yüzden hani en azından o tekrar basılmalıydı diye düşünüyorum ki sonuçta one shot, çok da bir emeğe gerek var mı tartışılır. Evet, baskılar bu şekildeydi. Umarım sonraki baskıda Titana Saldırı yirmi sekizde görürüz de benim koleksiyonum sonunda tamamlanır. Ve umuyorum artık Titana Saldırı çöküşten önce de gelsin. Lütfen. Son olarak da Kuroko'nun basketbolunun yirminci cildi çeviri sürecinde. Bununla birlikte haftalık gerekli şeyleri kapatıyoruz. Bu hafta komik şeyler coşturdu. Uzun zaman sonrasında yine coşturdular. Genellikle böyle oluyor zaten. Uzun zamandır çıkan tek ciltler Solo Leveling ve Blue Lock'tu. Sonunda yeni ciltler geliyor. Yeni seriler geliyor. Buna şayet çok mutluyum. Hala Bocchi the Rock yok ama artık ne yapayım yani, gideyim çevirmenin, grafikerin evine mi basayım? Komik şeylerin stüdyosunu mu basayım? Ne yapayım? Basın artık şu seriyi arkadaş. Bir de şuna değinmek istiyorum. Neredeyse geçen seneden beri on cilt on beş cilt Blue Lock aldık. Sevmeniz güzel, desteklemeniz güzel. Ama hani mesela Made in Abyss onuncu ciltlerin bandrolü alındı. Bir buçuk senedir çıkmıyordu bu. Adam aa güzel işte Made in Abyss gelmiş, şu gelmiş, bu gelmiş diyeceğine neden Blue Lock yok yazıyor. Ya okey, anlayabiliyorum. Hani sen de bunu seviyorsun, sen de bunu takip ediyorsun. Hani güzel, yayın evine bir bütçe sağlıyorsun. Adam bu kadar hızlı basmasına rağmen millet hala istiyor, devamı gelsin istiyor. Büyük ihtimal hani komik şeylerin en çok basmasının sebebi de budur. Çok iyi bir bütçe sağladığı için. Lakin biraz da diğerlerini düşünmek lazım bu durumda. Neyse, şimdi sırayla bandrollere geçelim. İlk olarak Suzume önceden benim sızdırdığım bir seriydi. Sonra bazı arkadaşlar aldılar bunu, sıntı diye paylaştılar. Hiçbir hani Zanuba'dan duyduğum şey oldu bu oldu diye bir şey yok. İşte hani ben sızdırıyorum. Sonra adam gidiyor, tanıdığı oluyor. Abi böyle bir şey varmış, doğru mu? He kardeşim doğru. Hop ben de sızdırdım. Ondan sonra sıntı tutunca of ben neyim ya falan böyle bir havalara giriyorlar. Biraz sinir bozucu. Genel anlamda sıntı paylaşmayı çok seven biri değilim ama şans eseri gözüme çarptı. Paylaşayım dedim. Orada da hani böyle bir kazık yemek diyeyim çok hoşuma gitmemişti. Öyle bir değinmek istedim. Suzume'nin bandrolü alındı. three in one olarak basılacak. Toplam üç ciltte tek cilt olarak çıkacak. Ardından yeni bir seri geliyor. Three Days of Happiness. Türkçesiyle Hayatımı Yıllık Onbin Yene Sattım. Serimizin orijinali bir light novel. iki bin on üç Aralık ayında çıkmış. iki bin on altı on yedi senelerinde ise mangası çıkış yapmış. Konumuz kısaca şu. Parasızlıkla boğuşan yirmi yaşındaki Kusunoki yiyecek alabilmek için elinde kalan son eşyalarını satar. Onun yoksulluğunu fark eden yaşlı bir dükkan sahibi ona ömür, zaman ve sağlık satın alan bir mağazaya işaret eder.
Adamın sözlerine tam olarak inanmamış olsa da Kusunoki çaresizlik ve merakla belirtilen adrese gider. Ancak oraya vardığında yaşam süresinin maddi değerini öğrendiğinde yıkılır. Yalnızca üç yüz bin yen etmektedir. Bu arada üç yüz bin yen ne kadar ediyor? seksen iki bin lira. Ancak oraya vardığında yaşam süresinin maddi değerini öğrendiğinde yıkılır. Yalnızca seksen iki bin T L etmektedir. Kusunoki yılbaşına on bin yen karşılığında hayatının sonraki otuz yılını satmaya karar verir ve geriye sadece üç ayı kalır. Son üç ay mı dedim lan ben? Dur orayı düzeltelim. Kendini Miyagi olarak tanıtan bu kadın Kusunoki'nin son üç gününe kadar onu gözlemlemekle görevlendirilmiştir. Şimdi özetle şuna değinmek istiyorum. Be arkadaşım, madem hani tüm ömrünü satmaya karar verdin ki cidden seksen bin çok az bir para otuz yıla karşılık. Madem satmaya karar verdin. Ulan bari otuz yılını satma, yirmi dokuz yılını sat. Bir yılda o seksen binde, bir yılda seksen binde kurtarmaz ki gene. Gerçi onlarda aylık yaşam ücreti ne kadardır ki? Hmm. Bu değerlendirilmeye alınabilecek bir soru lakin üç günde seksen binde kolay izler. Evet, şu an hak verdim. Bir saçma gelmişti ama üstüne düşününce daha mantıklı geldi. Shonen demografisinde dram türünde toplam üç ciltlik bir eser. üç in bir olarak basılacak. Bu da tek cilt olarak çıkacak. on üzerinden sekiz nokta yetmiş yedi puan almış. doksan yedi bin altı yüz elli dört kişi MyAnimeList'te bu seriyi takip etmiş bir şekilde. Onun dışında bir anime uyarlaması almamış. Sadece novel ve mangası bulunuyor. Karakter çizimleri gayet güzel. Arka plan çizimleri genel olarak çok yapılmamış olsa bile çizilen sahneler detaylı. Atmosferi güzel yansıtıyor ve tonlamaları güzel yapılmış. Genel olarak değinebileceğimiz hali bu şekilde. Umarım yakın zamanda güzel bir şekilde çıkışını yapar. Ardından Happyland, Türkçesiyle Kıyamet Lunaparkı isimli bir seri daha geliyor. Toplam iki cilt, two in one olarak gelecek bu da. Konumuz şu şekilde. Çılgın Eğlence Parkı Happyland'e hoş geldiniz. Komiya ailesi görünürde sıradan bir ailedir. Birbirini seven iki ebeveyn ve hem okulda hem de ders dışı etkinliklerde başarılı, sağlıklı ve mutlu iki çocuk. Görünüşe göre her şeyin yolunda gittiği ideal bir aile. En azından baba onları Happyland Parkı'nda bir gün geçirmeye götürene kadar böyle olduklarını düşünüyorlardı. Aşırı eğlenceleriyle ünlü bu parkta ailenin en utanç verici sırları kelimenin tam anlamıyla patlayıcı bir şekilde ortaya çıkacak. Seinen demografisinde korku ve gizem türünde. Artık hani siz düşünün nasıl bir şey bizi bekliyor. Seriye çok fazla bilen yok. MyAnimeList'te toplam yüz elli dokuz kişi bu seriye bir etkileşimde bulunmuş. on üzerinden ise altı nokta yetmiş yedi puan almış. Baktığım zaman çizimleri bayağı hoşuma gitmişti. Güzel çizimleri var. O seinen türünün rahatsız ediciliğini güzel seviyelerde vermiş.
Çizimler, karakter tasarımları falan gayet detaylı, güzel bir şekildeydi. Çok iyi bir puan alamadığına göre biraz saçmalamış bir seri olarak düşünüyorum. Yine de two in one olarak tek cilt gelecek. En azından şans verilebilir. Son olarak Ano Hana'nın birinci cildinin bandrolü alındı. Toplam üç ciltlik bir eser. Normalde bir light novel olarak, orijinal light novel olarak çıkış yapıyor iki bin on bir senesinde. iki bin on birde bir anime uyarlaması alıyor. Toplam on bir bölümlük. iki bin on iki on üçte ise üç ciltlik mangası çıkış yapıyor. Animesini şahsen izlemiş biri olarak özellikle yabancılar tarafından gizli cevher olarak nitelendirilen bir seri. Bizim ülkemizde de çok fazla konuşulduğunu duymadım ama bence çok iyi serilerden bir tanesidir. Doğaüstü dram türünde bir yapım. Çıtırından ufak bir gözyaşı damlatmış olabilirim. Bu yüzden tavsiye ettiğim bir seri. İlk cildinin bandrolü alındı. Bunun da three in one basılması güzel olurdu ama maalesef tek tek basacaklar. Umarım diğer iki cildinde de bizi üzmezler. Ardından Şafak'ın Kızı Yona'nın dördüncü cildi geliyor. Güncel şu an kırk altıncı ciltte. Arada kırk iki ciltlik devasa bir fark var. Yona'nın üçüncü cildi belki bir sene falan önce basıldı. Çok yavaş ilerliyoruz. Üzücü ama en azından basılıyor diyebilir miyiz? Eh, komik şeyler basmasaydı ben kimsenin bu seriye çok bakacağını da düşünmüyorum açıkçası. Ardından Solo Leveling beş ve altıncı ciltlerin bandrolü alındı. Lanet olsun lanet. O cüzdanım kaçtı yani bu haberi görünce. Hala bulamadım. iki gündür evde arıyorum. üç dört üst üste çıktı. Zor atlattım. Hani iki ile üçün arasında da birkaç aylık kısa bir süre vardı. dört ay mı beş ay mı ne? O kadar bile yoktur belki. Cüzdanım çok kötü etkileniyor bu durumdan. Her ön siparişe neredeyse en, kargonun da bedava olması için bin beş yüz bin, bin altı yüz gibi bir meblağ ödüyorsun. Ve üst üste yayınlıyorlar. Hani en azından üç ayda bir, dört ayda bir belli bir periyotla ilerleseler çok daha iyi olacak ama yapacak bir şey yok. Bu arada altıncı ciltle birlikte ikinci sezonda bitiriyoruz. Bundan sonraki güncel olacak. Ardından Gangsta'nın yedi ve sekizinci ciltlerinde bandrolü alındı. sekizinci cilt ile birlikte animemiz bitiyor. Animemiz diyorum, mangamız bitiyor. Yani bitiyor demek doğru olmaz ama mangakanın hastalığı yüzünden iki bin on sekiz senesinden beri yeni cilt çıkmıyor. dokuzuncu cilt hazırlıkta, işte yazar çizmeye çalışıyor gibi bir, ta birkaç sene önceden haberlerini duymuştum ama hala çıkmadığına göre yakın zamanda beklemek ne kadar doğru bilemeyeceğim. Ama yine de uzun zamandır bas bas söylediğim şeyi sonunda komik şeyler yapmayı akıl etti ve bu seride güncele geldik. Onun dışında Gangsta Cursed adında beş ciltlik bir spin-off versiyonunda bulunuyor. Umarım bundan sonra da onu basarlar. Hızlı bir şekilde beş cildinde basıp Gangsta defterini kapatırız. Son olarak da Made in Abyss'in onuncu cildi geldi. Bayağı uzun. Bir buçuk senedir falan gelmiyormuş. Benim gözüme daha az gelmişti ama bir buçuk sene ne demek ya. Hatta şöyle bir, bir şeye göz atmak istiyorum.
Güncelde on dört cilt var. Ağustos'un sekizinde on dördüncü cilt Japonya'da yayınlanacak. Senelik bir cilt çıkıyor. Made in Abyss'te, Japonya'da. onuncu cilt iki bin yirmi bir Haziran'da çıkış yapmış Japonya'da. İngilizce'de ise üç Mayıs iki bin yirmi ikide çıkış yapmış. Ardından tekrar Haziran iki bin yirmi ikide on bir çıkmış. İngilizce'de Haziran iki bin yirmi üçte çıkış yapmış. on iki ise tekrar Haziran otuz bir iki bin yirmi üçte çıkış yapmış. İngilizce'de ise yirmi üç Nisan iki bin yirmi dörtte çıkış yapmış. Şimdi şunu da anlamak lazım, şunu da anlamak lazım. Ne kastediyorum bundan? Baktığımız zaman Viz Media, Viz Media basıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani kısaca İngilizce'de bile senelik bir cilt geliyor. Bizde senelik bir cilt geliyor diye söylemek ne kadar doğru tartışılır. Tabii şöyle bir şey de var. Onlar on üçüncü cilde gelmişler. Senede bir cilt basıyorlar. Hani şu an İngilizce'de on üç çıktı. Japonya on dördü bastı. Seneye Japonya'da on beş çıkacak. İngilizce on dördü basacak vesaire ama senelik bir cilt farkı o kadar fazla değil. Ki İngilizceye baktığın zaman İngilizce'de de böyle. Büyük ihtimal yabancı yayın evlerinde de böyledir. Ama bizde şöyle bir sıkıntı oluyor. Biz onuncu ciltteyiz. Onlar on üçte. En azından biz de on ikide olsak böyle senelik bir cilt diye ilerlesek okey deriz. Ki biz bir buçuk senede ilerliyoruz. O yüzden bundan sonra komik şeylerin en azından senede iki cilt Made in Abyss basarak günceli yakalamalarını istiyorum. Aramızda bir cilt farkı olsun, o kadar önemli değil. üç dört cilt kadar geride olmayalım en azından. Komik Şeyler bandrolleri de bu kadardı. Son olarak değinmek istediğim şöyle bir seri var. Komik Şeyler tarafından basılan Nier Automata Pearl Harbor çıkarma operasyonu dördüncü cildiyle birlikte Japonya'da final verdi. <clears throat> Özür dilerim, bu aralar dilim dönmüyor, bir sıcaktan geberiyorum, ağzım yapış yapış. Çok sıcak, çok. Nier Automata Pearl Harbor çıkarma operasyonu dördüncü cildiyle birlikte Japonya'da final verdi. Bizde en son üçüncü cilt basılmıştı. Umarım çok yakın zamanda dördüncü cilt de çıkar ve serinin finalini görmüş oluruz. Son değinmem gereken de buydu. Şimdi Kayıp Kıta. Bu hafta biraz kısa. Tomie bez cildi paylaşıldı. üç in bir olarak basılacak bez cilt. Güzel, hoş bir kapak tasarlanmış. Üşenmezsem videoya koymuşumdur zaten. Ardından mutfakta Mobuko ve Sihirli Kız sitesi pişmeye devam ediyor. Birkaç haftadır pişiyorlar. Yeter artık, çıkın. Belki uzun zamandır gelmediği için birkaç cilt birden çıkacaktır. Onu göreceğiz. Ardından Akılçelen ve Kuru Kafa'ya geçiyoruz. Blue Box bir, Seraph of the End otuz bir ve One Punch Man yirmi sekizinci ciltleri çıkış yaptı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Önceki haftalarda Seraph of the End ve One Punch Man üzerine ağırlıklı olarak konuşmuştuk. Güncelle aramızda çok fazla fark yok. Umarım bu fark olabildiğince aza inerek devam eder. Ardından Athica Yayın Evi'ndeyiz. İlk olarak Dışarıdaki Kız onuncu cildinin grafik süreci bitmiş. on birinci ciltte serimiz final veriyor. Büyük ihtimalle hani on birde bittikten sonra en son kaç basıldı? beş mi basıldı, altı mı basıldı? Kalan ciltleriyle birlikte belki toplu olarak çıkış yapacaktır. Ki uzun zamandır çıkmamıştı.
Grafik sürecinde de neredeyse hepsini tamamlamışlar. Bu yüzden toplu şekilde çıkmasını bekliyorum. Ardından bandrollerimiz var. Uzun zamandır beklenen Sweet Home birinci cildinin sonunda bandrolü alındı. Toplam on iki ciltlik bir webtoon serisi ilk cildiyle birlikte çok yakında raflardaki yerini alacak. Ardından Black Lagoon bütün bandrolü alındı. Toplam on üç cilt. Uzun zamandır devam etmeyen, yarım yamalak devam eden serilerden bir tanesi. Ardından Who Made Me a Princess altıncı cildinin bandrolü alındı. Toplam dokuz ciltlik bir seri. üç cildimiz kalmış oldu. Umarım yakın zamanda bunun da finalini görürüz. Son olarak ise Şifacı Günceleri on bir ve on ikinci cildlerin bandrolü alındı. Toplam on beş cilt, üç cildimiz kaldı. Büyük ihtimal birkaç ay içinde üç cilt birden çıkartarak manganın günceline gelirler diye düşünüyorum. Yakın zamanda light novelini görür müyüz açıkçası bilmiyorum. Ki light novel hakkında da şöyle bir haber görmüştüm. Animenin işlenişini, pacing denen o uyarlamasını hesaba katarak şu an güncel on altıncı ciltle birlikte, ki hala finali hakkında bir şey konuşulmuyor, on altıncı cildine kadar toplam iki yüz bölümlük falan bir anime çıkması gerek diye konuşuluyor. Ben mutluyum. Çok güzel seridir. Umarım her sene yirmi dört bölüm yirmi dört bölüm devam eder. Ardından Şifacı Günceleri on bir on iki ön siparişi açıldı. Zaten konuştuk. Ve Yeon'un Mektubu isminde one shot'lık bir One Ma Webtoon hangisi ise ön siparişi açıldı. Yani one shot bir şeyler arıyorsanız göz atabilirsiniz. Ardından Berserk'in dört cilt birlikte geleceği sızdı. Sızdı dediğim Athica kendi söyledi bunu. Biri beş tane Berserk ne oldu, Berserk ne oldu diye spam atmış. Bunlar da belki dört cilt birden gelir diye bir şey söylemiş işte. Sonra et sızıntı diye paylaşıyorlar. Ee, şu an bir YouTube'dan geçen hafta bu konuda ne dediğime bakmak istiyorum. Büyük ihtimal iki cilt gelir demiştim ama belki şu kadar gelir mi diye dedim mi? Onu, onu merak ettim şu an.
Banana Fish yedi ve Naruto'nun elli yedinci ciltlerini yayınladılar. Geçen hafta ikisi hakkında Athica yayın evine gelirsek sonun cilde tahminim dokuz ve onuncu cilt basabilirler ama çok belki birazcık da ortalığı toplamak için üç veya dört cilt basabilirler.
Athica. Hı. Bak belki biraz daha ortalığı toplamak için üç veya dört cilt basabilirler demişim. Yani ileri görüş bende de var. O kadar boş değilim. Son baskıda iki cilt basmaları insanların yeterince sinirini bozmuştu. Zaten dördüncü ciltte sansür uygulandığından beri insanlar bayağı sinirli bu konuda. Bir de hani çok yavaş periyotlarda ilerleyip iki ciltte çıkınca insanlar bayağı sinirlenmişti haliyle. Büyük ihtimal o üç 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 şeyini korumak için bu seferlik dörtlü basacaklar. Sonra üç, iki, dört o şekilde devam ederler diye düşünüyorum. Bu dört ciltte birlikte toplam on ikinci cilde kadar geliyoruz. Yani serinin dörtte birini tamamladık sayılır. kırklı ciltlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam, seriyi bir kontrol edelim. Şu an kırk ikinci ciltteymiş. Yani iyi kötü ilerliyoruz bunda da, ne diyeyim. Athica'da bu şekildeydi. Şimdi uykulu kahve var. Kendileri yeni bir seri duyurdular. Şimdi serimiz şu şekilde. yedi cilt devam ediyor galiba. iki bin on sekizden beri devam ediyormuş.
Kalbimi kırdın. Bunun bedelini öde. Senden ayrılıyorum. Benim nişanlım bir anda nişanımızı iptal ettiği hakkında konuşuyor. Görünüşe göre Kontis ne demek lan? Kontis'in Kontis'e crush'ı var. Hoşlanıyor. Bizim okulumuza transfer olmuş o Kontis'te. Ha, şimdi beni şeytan ilan edip aramızdaki ilişkiyi bitirecek. O zaman öyle olsun. Ha, bana güzel bir nafaka ödemek zorunda. What the fuck? Bir şeyler geliyor, ben de anlayamadım. Puanı da yüksekmiş bu arada. Mangadex üzerinde sekiz nokta elli puan almış. Bayağı iyi. bin kişi on puan vermiş. Bayağı güzel puan almış bu arada. Güzel bir seri geliyor görünüşe göre. Bir komedi bekliyorum. Evet, komedi, dram, fantastik, romantik. Hayattan kesitler. Okul hayatı, şeytanlık, shoujo. Okey, uykuluk abi. Gene pişiriyor bir şeyler. Hayırlı olsun diyelim. Ardından Aydere Yayın Evi var. Kendileri Red Flower'ın ikinci cildi için görüşmelere başlamış. Bir Manfred'i hatırladığınız üzere kendileri Aydere'nin ilk serisi olur. O da yakın zamanda çıkışını yapacaktır. Özel haber olarak da Lokma Studio'ya değinmek istiyorum. Kendileri The Extra Decided to Be Fake isimli bir webtoon'u kendi sitelerinde yayınlıyorlar. Türkçesini figüran sahtekar olmaya karar verdi olarak çevirmişler. Her çarşamba haftalık bir bölüm çıkış yapacaktı sanırım. Bu da bize gösteriyor ki her şeyin basılmasına gerek yok. İnternet üzerinden de bu işler yapılabiliyor. Tabii ki çok bilinmeyen bir seri olduğu için yani kendileri de biraz yapmak için yapıyordur. Ufaktan bir yani onlara da girişelim hesabı ama böyle işlerin de olması güzel. Bu da toplam otuz sekiz bölümlük hala devam eden serilerden bir tanesi. Kendilerine hayırlı olsun diyelim. Şimdi Top on Manga, hadi bakalım. onuncu sırada Seitokai Nimo Anawa Aru isimli mangamızın onuncu cildi var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş bir satmış. Bu hafta çıkış yapmış. Ardından Four Knights of the Apocalypse var. yirmi ikinci cilde. Bu hafta çıkmış. yirmi beş bin iki yüz altmış altı satmış. Ardından sekizinci sırada Haru no Arashi to Monster sekizinci cildimiz var. Bu hafta çıkmış. yirmi yedi bin altı yüz yetmiş bir adet satmış. Bu seriyi de bilmiyorum. Sonra geçen haftada olan Fall in Love You False Angels'ın beşinci cildi var. Bu hafta otuz bin sekiz yüz seksen yedi satmış. Tüm zamanlarda ise elli yedi bin dokuz yüz otuz iki adet satmış. Ardından yine bu hafta çıkış yapıp otuz bir bin iki yüz doksan üç satan serimiz Shura no Toki yirmi üçüncü cilt. Ardından Record of Ragnarok, bizde basılan ismiyle Ragnarok Valkürleri yirmi beşinci cilde çıkış yapmış. Bu hafta çıkmış. otuz sekiz bin dört yüz altmış sekiz adet satmış. Lütfen komik şeyler, şuna da devam et artık. Ardından Diamonds of the Shadow Realm onuncu cilt. Geçen hafta da vardı bu. Bu hafta da altmış üç bin otuz üç satmış. Tüm zamanlarda ise yüz yirmi dört bin yedi yüz otuz dört satmış. Üçüncü sırada ise The JoJo Lands altıncı cilt var. Bu hafta çıkmış, altmış yedi bin yüz otuz beş adet satmış. Ve her zaman olduğu gibi One Piece yüz on ikinci cilt yüz on dokuz bin altı yüz yirmi dokuz satarak hala üstlerdeki yerini koruyor. Ama bu hafta ikinciliğe düşmüş. Çünkü birincilikte çok daha büyük bir seri var. Kingdom'ın yetmiş altıncı cildi. Bu hafta çıkmış, iki yüz seksen altı bin dört yüz elli dört adet satmış. Abi bu adam manyak. yirmi senedir manyak gibi çiziyor, yazıyor. Hala bitiremedi. Çinliler bu kadar yazmamıştır bence o, o savaşan devletler dönemini. Belki savaşan devletler dönemi bitmiştir bile. Animesini çok sevmeme rağmen hala mangasına başlayacak fırsatı bulamadım. One Piece'i bile haftada bir falan anca okuyabiliyorum. Ama buna da kesinlikle bir gün başlamak istiyorum. Umarım bir gün bizim ülkemizde de basılır. Şimdi light novellere geçelim. onuncu sırada Private Tutor to be Duke's Daughter yirminci cilt. Bu hafta çıkmış, iki bin dokuz yüz üç adet satmış. Ardından Alya Sometimes Hides Her Feelings in Russian onuncu cilt var. Önceki haftalarda vardı. Bu haftada üç bin yüz otuz bir. otuz bir otuz bir satmış. Helal olsun. sekizinci sırada The Immortal King Hopes for a Slow Life altıncı cilt. Yani ölümsüz kral rahat bir yaşam sürmek istiyor gibi bir Türkçe çevirisi var. üç bin iki yüz elli bir satmış, bu hafta çıkmış. Ardından My Next Life as a Villainess All Roads Leads to Doom on beşinci cilt. Bu hafta çıkmış, üç bin üç yüz yirmi altı satmış. Ardından Stray Dog Iggy isminde bir tek ciltlik eserimiz var. üç bin dokuz yüz yirmi sekiz satmış. Ardından her zaman olduğu gibi The Apothecary Diaries'in on altıncı cildi. Uzun zamandır listede, bu haftada dört bin iki yüz beş satarak listedeki yerini koruyor. Ardından geçen haftada listede olan The Ryuo's Work is Never Done yirminci cilt. Bu hafta dört bin altı yüz altmış yedi satmış. Tüm zamanlar boyunca ise yedi bin sekiz yüz altmış satmış. Ardından geçen hafta listenin birincisi olan bu hafta üç, üçüncü sıraya kadar düşmüş. Rascal Does Not Dream of Peach Queen Plus bu hafta beş bin üç yüz on bir satmış. Tüm zamanlarda ise on sekiz bin sekiz yüz doksan adet satmış. Ardından Kirby geçen hafta da ikinci sıradaydı. Bu hafta da kaldığı yerden devam ediyor. Bu hafta altı bin doksan sekiz satmış. Tüm zamanlarda ise on beş bin iki yüz otuz dört satmış. İlk sıramızda ise yeni çıkan JoJo's Bizarre Adventure The Red Testament isminde bir serimiz var. Bu da altı bin yedi yüz yetmiş bir adet satmış. Evet, light novel tarafı da bu şekildeydi. Son olarak birazcık daha anime manga haberlerinden konuşalım ve haftamızı bitirelim. İlk olarak bu haftanın en önemli olayları. Solo Leveling Ragnarok'un noveli bitti. Vinland Saga bitti.
Kaiju No sekiz bitti. üç tane dev seri bitti. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Solo Leveling, Ragnarok'un Webtoon'u şu an arada. İkinci sezonu ile birlikte devam edecek. Biten noveli. Vinland Saga yirmi senenin ardından bitti. Toplam yirmi dokuzuncu ciltte bitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ardından Kaiju No sekizde toplam on altıncı ciltte mi on dokuzuncu ciltte mi ne finalini verdi. üç tane baba serinin de bitişini gördük. Vinland Saga'nın finali yazarın korktuğu kadar kötü olmamış gibi duruyor. Çünkü öyle bir şey olsaydı My Animalist'ten millet sinirinden bir puan bir puan verirdi büyük ihtimal. Şu an dokuz nokta sıfır dokuz puanla kalmış. Yani iyi bir finalde herhalde. Son olarak da Doktor Stone'un üçüncü bölümünde One Piece referansı vardı. O Alabasta'daki arkaya dönüp kolu kaldırıp bir kolda X yazması falan. Üşenmezsem koymuşumdur buraya. Yani o da güzel bir göndermeydi, hoştu. Bu hafta onun dışında değinebileceğim çok fazla bir şey de yok. Sezonun biraz daha ortalarına geldiğimiz için. Ortaları denmez de hani her animeden bir üç beş bölüm çıktı. Yeni animeler gelmiyor artık. Her hafta da aynı animenin şu bölümünde şu oldu diye konuşmaya çok gerek yok. Bu hafta sadece Doktor Stone'daki olan referans çok hoşuma gittiği için konuşmak istedim. Ki bayağı yankı oldu yani, millet haberini yaptı, paylaştı, bayağı da etkileşim aldı. Bu haftalık haberlerimiz de bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olup like atmayı unutmayın diyelim. Lütfen izleyin artık şunları. Gerçi bunun videonun sonunda demem ne kadar doğru ama. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.